Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in yepyeni haber ve bilgilerini, yepyeni görüntülerini yayınlamaya devam ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz yepyeni fotoğrafını Instagram hesabından paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Bildiğiniz üzere Hande Erçel birçok markanın aranan reklam yüzü, birçok marka ve dergilerden teklifler yağıyor ve film çekimleri de hızla devam ediyor. Barış Arduç'la başrolünü paylaştığı filmlerin çekimleri tamamlanınca yeni bir film geliyor arkadaşlar ve Hande Erçel'in yeni partneri de merak konusu. Tabii ki Hande Erçel fanları dizide görmek istiyor. Bakalım yeni bir diziyle yeni sezonda ekranlara dönecek mi? Tabii Hande Erçel ile ilgili yepyeni haber ve bilgileri anında kanalımda bulabilirsiniz. Bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Birçok yeni haber ve bilgiler sizler için gün içerisinde yayınlanıyor. Hande Erçel'in özel hayatı da merak konusu. Özel hayattan paylaştığı fotoğraflar, arkadaşlarıyla olan görüntüler sizler için birer birer yayınlanıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.